Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya Oscar, gireceksen gir, çıkacaksan çık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben de karşınıza bu kadar kısa süre içinde çıkmayı beklemiyordum. Tamamen benim bilgim dışında gerçekleşen bazı olaylar oldu. Mesela ben gideceğimi söylediğimde okulun 12 Eylül'e kadar yarım gün olacağını bilmiyordum. Tabii yarım gün olunca işte geliyorum, dersimi yapıyorum. Bitiyor o zaman. Güreş izliyorum. O zaman video çekmem için önünde bir engel yoktu. Konuşamadım. Unutmuşum <laughs> biraz. Zaten kanal çok düzensiz yani işte ayda 2-3 video geliyordu. Yine öyle olacak ama ben bu seneyi boş geçirmek istemiyorum. Çünkü Triple H'in başta olduğu ilk sene. Ve cidden güzel işler görüyoruz. Daha bir Raw'da sıkılmadım. Clash at the Castle çok güzeldi tabi. Güreşe değindiğim bir video olacak bu. Yani işte Damian Priest hakkında özellikle konuşacağım. Clash at the Castle çok güzeldi. Biraz ona değineceğim falan. Ama videonun başı olarak planlar değişti. Artık buradayım. Şimdi ben bunu söyledikten sonra 5 yıl bırakıp sonra güreşe dönüp YouTube kanalına devam eden bazı adamlar benim hakkımda yorumlar yapacak. İşte diyecekler ki ya kardeşim Punk Stein şey değil mi ya işte WWE çok kötü deyip Bloodline bitecek diye güreşe tekrar geri dönen Punk Stein değil mi ya falan diyebilirler. Siz onlara takılmayın. Onlar kendi aleminde başka işler yapıyorlar. Biz farklı bir dünyayız. <laughs> Bunu devam ama bütün kitlemin falan Enzo'dan oluşması çok ironik değil mi? Neyse. Hi Enzo. Şimdi Damian Priest'ten başlayayım. Hocam ben Damian Priest'i çok beğeniyorum ya. Yani Judgment Day'in içinde şey böyle şimdi tam olarak spesifik bir isim vermeyeceğim ama siz benim ne demek istediğimi anlayın. Bu 2018'de gerçekleşmiş şey, Türkiye gündeminde, güreşte değil. Finn Balor gelsin ringe ve Finn Balor bir şekilde işte yükselsin yükselsin. Roman Reigns'e tekrardan maça çıkma hakkı kazansın. Sonra <clears throat> Finn Balor alsın mikrofonu eline. Desin ki Roman Reigns'in karşısına Universal kemerini ve WWE kemerini almak için Damian Priest'e aday gösteriyorum desin. Sonra gel Damian desin. Damian Priest gelsin. <laughs> Ve Damian Priest WWE izleyicisinden çok büyük bir şey alsın, güç alsın. Tabii bu hikayenin normalde sonunda işte adam çok güzel gücü alıyor ama Roman Reigns tekrardan kemeri kazanıyor. Ama bizim versiyonumuzda inşallah Damian Priest kemeri alır. Yani demem o ki Damian Priest Judgment Day içinde yan bir karakterken, lider Finn Balor'ken Roman'ın karşısına getirebilecek bir seviyeye gelsin diyorum. Damian Priest'ten yeni Undertaker olmaz <clears throat> ama gerçekten hem karizma olarak, yani karizması var. Promo yeteneği var. Güreş yeteneği zaten her zaman vardı. Yaşı geçiyor. Bu adamı alın kullanın hocam. Yani <clears throat> şu an 40 yaşına yakın civarda. 45'i geçmeden bir ana kemer yüzü görsün. Judgment Day'in içinde mi olur dışında mı olur bu olay bilmiyorum. Ama bu adam ana kemer yüzü görsün. Onun dışında Clash at the Castle'a geldiğimde çok güzel bir şovdu. İlk defa adam gibi bir şov izlediğimi izlettim. İzlediğimi izlettim. Neyse, SummerSlam de çok güzeldi tabi. Ama SummerSlam'da tabi Vince'in bıraktığı bazı etkiler vardı. Burada yine hala Vince'in bıraktığı bazı etkiler <clears throat> Roman Reigns. Ama Clash at the Castle buna rağmen güzel bir şovdu. Yani main event'ten başlayacağım ilginç bir şekilde. Roman Reigns Drew McIntyre maçı çok güzeldi. Cidden tam benlik maç dedim. Bu maçı, yani bu söylemi bir de şeyde kullandım. Geçen Raw'da Kevin Owens Austin Theory maçında kullandım. Tam benlik maç dedim. Drew McIntyre Roman Reigns de gerçekten çok iyi bir maçtı. Sonuna gelirsek Anoa'i aşiretinin bir parçasını daha gördük. Zaten biz bunu görüyorduk da NXT takip etmeyenler yeni görmüş oldu. Solo Sikoa kurtardı. Ben izlerken şöyle oldum bak. Allah'ım Solo Sikoa ne olur Roman'a ihanet etsin. Allah'ım ailesine ihanet etsin. Drew'a yardım etsin. Full böyle oldum izlerken. Ama tabii ki ne oldu? Roman'a yardım etti. Roman kemerleri kaldırıyor diye. Hala biz biriz. Allah bir, biz ikiyiz diyorlar. Yani hoşuma gitmiyor artık. Saltanat sıktı. İllallah etti. İllallah ettim. Ettiler. Ediyorlar. Ediyoruz. İnşallah Seth Rollins, Drew McIntyre, Cody Rhodes gibi isimler, yani bu iki kemerin de ağırlığını taşıyabilecek isimler ki bu Gunther'de olur. Damian Priest de olur ama Damian Priest için daha var diyeceğim. Adam 40 yaşına geldi. Bilmiyorum işte, bir yolunu bulsunlar. Bir şekilde bu kemerleri artık Roman'dan alsınlar. Triple H'in zaten yapacağı şey de bence birinci olarak bu. Tabii gidip de Brock Lesnar'a vermez umarım. Yani Vince'in hala bir parmağı olmasın o işlerde. Bu arada Triple H CCO konumuna getirdi. Yani içeriklerin başı artık. Bütün içeriklerin başı. Hani nasıl anlatabilirim bunu başka? Head of the table <laughs> diyeyim, siz anlayın. Bütün izlediğimiz içeriklere Triple H karar verecek. Triple H ve ekibi daha doğrusu. Yani bir ekibin gözünden geçecek ama en başta tabii ki karar vereceği Triple H olacak. Onun dışında Seth Rollins 422 gün sonra kemer, ay kemer kazan, Allah söyletti. Maç kazandı. Pay-per-view'da. Normalde kazanıyordur abla. 442 gün olmuş. Yani Clash at the Castle zamanını sayıyorum. 442 gün ya da 422 gün hatırlamıyorum. Bu adam maç kazanmadı pay-per-view'da. Pay-per-view'da. WrestleMania'lar gitti. SummerSlam'ler gitti. Extreme Rules'lar gitti. Yani bu arada tekli. Survivor Series kazandı, onu saymıyorum. Ondan da beri bayağı zaman oldu bu arada da. 442 gün. Dile kolay. Ama en sonunda Riddle'ı yendik. Tekrardan başlattık serimizi. Triple H Han'ın huzurunda tekrardan geri döndük. Çok iyiyiz. Gayet iyiyiz. Seth Rollins inşallah böyle devam eder. İnşallah hiç bozmaz kendini. Riddle da kendine bir yol çizsin artık. Randy Orton'u bıraksın. Çünkü Randy Orton bence çok başka dönecek. Hissediyorum. Neyse. Geçtim. Başka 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 neye değinebilirim? Clash at the Castle'da onun dışında işte mükemmel bir şovdu. Gunther'i çok seviyoruz. Liv Morgan bence kemeri en yakın zamanda Shayna Baszler'a verecek. Aa, bu küçük oldu biraz. O şöyle yapıyor daha çok. Onun dışında çok fazla onun dışında dedim. Adam Scherr yani Braun Strowman geri döndü. Monday Night Raw'da döndü. Abi Triple H'in yapamadığı tek bir şey var. Return zamanlaması. Ne alaka şimdi? Tag team maçındayız. Number one contender. Yani maçta contender yok ama bu eski tarz. Yani contenders match değil bu. Öyle mi deniyordu? Neyse. Evet, öyle deniyordu. Contenders match'te şampiyon da oluyordu. Number one contender'da iki tane adam kapışıyordu. O number one oluyordu. Şampiyonla maç yapıyordu. Braun Strowman geri döndü. Ne alaka? Tag team bütün takımları devirdi. Sonra uuu yaptı. Arkaya gittik. Dedi ki SmackDown'a gidiyor.
Ne alaka? Gel SmackDown'da gel o zaman yani. Niye Raw'da geliyorsun? Niye adamların maçını bölüyorsun? Niye böyle bir şey yaptın? İlginç bir andı. Yani sen şimdi Braun Strowman'sın. Ne yapab yani mavi pantolonları çekip SmackDown'a gelemez miydin? Gelirdin. Triple H'in yapamadığı tek şey bu arkadaşlar. Şimdi ciddi olmak gerekirse evet, Braun Strowman'ın return'ü beklenen bir şeydi. Ben de Braun Strowman'ı severim. Figürü de var bende. Önde duruyor hatta, en önde. Yani şöyle diyeyim. Braun Strowman gerçekten iyi bir güreşçi. Omos'tan daha iyi. Yani Giant şimdi baktığın zaman Braun Strowman kim için kovuldu? Omos için kovuldu. Omos ne yapıyor şu an bilmiyoruz. Uyuyor. Kızı var onun. Kızına bakıyordur. Braun Strowman geldi artık full time olarak SmackDown'dadır. İnşallah. Aynı zamanda ben Johnny Gargano'nun da gitmesini isterdim. Bu arada return videosunda biz Braun Strowman dedik mi? Dediysek bakacağım ben birazdan. Bir sonraki videoda onu da söylerim. Yani bir sonraki video ne zaman gelecek bilmiyorum ama. Evet yani Braun Strowman return'ı gayet güzeldi. Onun dışında güreş dünyasında daha neler oldu? Bu arada bu ne? Bu şey. Ben buraya ne yaptım ya? Bu bant bant. Ha, hatırladım, bant. Bantın izi kalmış. Çıkartırken kalır ya. Şimdi WWE değişiyor. Değiştikçe eskiye dönüyor. Eskiye dönüyor deyince aklıma geldi. Drew McIntyre Broken Dreams'i kullanıyor artık. Eskiye dönüyor. Eskiye döndükçe ne oluyor? Bizim hoşumuza gitmeye başlıyor. Çünkü eskiden aldığımız tadı alıyoruz tekrardan. Yani en azından izleyicilerin yüzde herhalde 70-80 için böyledir. Kalanlar Vince'çidir. Eski tadı alıyoruz. Mutluyuz. Triple H artık lezzeti, tadı sen seçiyorsun. Çok güzel bir damak tadın varmış. Teşekkürler Triple H. Her videoda bunu söyleyeceğim galiba. Teşekkürler Triple H.